Salut les amis, comment allez-vous? J'espère que vous allez tous et toutes très bien. Je suis Ahmet. Soyez le bienvenu sur notre chaîne Kanal L'Arabe et Français pour tous. Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Yine ben Ahmet. Evet arkadaşlar, yeni seviyelerimiz başlıyoruz. O da B1 seviyedir. Ve bugünkü işleyeceğimiz konular arkadaşlar edatlar üzerinde olacaktır. Bu seviyede arkadaşlar geçen seviyelerde gibi çekimler göreceğiz. Ardından gramer konular da göreceğiz. Edatlarla devam ediyoruz. Yer bildiren tümleç olarak kullanılan edatları işleyeceğiz bugün arkadaşlar. Bu edatlar genellikle à, de, dans, chez, sur, sous, devant, derrière ve benzeri gibi yer belirten edatlardır. À edatı genelde yer belirtme anlamında kullanıldığı zaman herhangi bir yerde bulunuşu belirtir arkadaşlar. Ve Türkçe olarak hemen hemen bulunma durumu olarak diyebiliriz. Ama sadece bulunma durumu belirtmiyor. Yönelme durumu da belirtiyor. İlerleyen dersimizde, hatta bu derste arkadaşlar onu da göreceğiz. Örneğin à la classe sınıfta, à la terre yeryüzünde, à la chambre odada, à la ville şehirde, à l'hôtel otelde. À edatı arkadaşlar L tanımlı ile birleşerek, L tanımlı önemlidir arkadaşlar. Tanımlı dersleri gördük. Sürekli karşımıza çıkacağı için sürekli onun üzerinde veya onun üzerinde durmamız gerekir. À artı L arkadaşlar au olur. Örneğin au bureau, büroda, au café, kahvede, au cinéma, sinemada. Örneklere görelim arkadaşlar. Yine tanımlıklar vardı. Sürekli karşımıza çıkacaktır. Tanımlık dersi gördük arkadaşlar. Herhangi isteyen biri o dersle tekrar izleyebilir, bakabilir. Les visiteurs sont restés au salon. Ziyaretçiler salonda kaldılar. Le bateau a passé 3 jours à Ankara. Gemi Ankara'da 3 gün geçirdi. Les étudiants ont fini leurs devoirs à l'école. Öğrenciler ödevlerini okulda bitirdiler. Ils se sont reposés à la maison. Onlar evde dinlediler. Devam ediyoruz. À edatın yer bildirirken arkadaşlar aynı zamanda yön belirttiği durumlar da var. Az önce söylediğim gibi. À Bursa, Bursa'ya, à l'école, okula, à la ville, şehre, à la chambre, odaya. Burada arkadaşlar kesme imi diyebiliriz. Elizyon dersler gördük arkadaşlar. Yani iki sesli harfi yan yana geldiğinde birini düşürürüz.
Aynı edatlarla yön belirten örnek cümlelerse şu şekilde yapılır arkadaşlar. L tanımlık ve L bu arkadaşlar eril tekil için, belirli eril tekil için, bu belirli çoğul için arkadaşlar. Yine L hem dişil çoğul için kullanır hem de eril çoğul için kullanır. A artı L arkadaşlar O olur ve yine A artı L bu şekilde O olur. Telaffuz aynı ama yazı farklı. Bu tek belirliyor. Bu çoğul belirliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Örnek cümlelere yine formülümüz burada göz önümüzde. A artı L O olur ve A artı L O olur çoğul. L'élève va au cours. Öğrenci derse gidiyor. Yönelme durumu olarak kullanıyoruz burada. Le professeur va à l'université. Öğretmen üniversiteye gidiyor. Les aigles volent au ciel. Kartallar gökyüzüne doğru uçuyorlar. Sa mère a fait tomber son sac au jardin. Onun annesi çantasını bahçelerde düşürdü. Mon directeur vous attend au bureau. Müdürüm sizi büroda bekliyor. De edatı arkadaşlar yer belirten edat olarak da kullanır. De Adana, Adana'dan arkadaşlar uzaklaştırma durumu diyebiliriz buna. De la ville şehirden, de la fenêtre pencereden, de la classe sınıftan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine de edatı L ile birleştiğinde D çıkar. L ile birleştiğinde de arkadaşlar D çıkar. Formülümüz burada D artı L D olur. Yine D artı L D olur arkadaşlar. Örneğin du bureau, bürodan yine uzaklaştırma durumu olarak kullanıyoruz burada. Du café, kahveden, du cinéma, sinemadan, des maisons, evlerden arkadaşlar çoğul olduğu için, des forêts, ormanlardan. Burada S ekliyoruz arkadaşlar. Unutmayın, S ekliyoruz. Çünkü çoğul olduğu için. Örnek cümleler: Mes amis sortent du cinéma. Arkadaşlarım sinemadan çıktılar. Les supporters sont sortis du stade. Taraftarlar stadyumdan çıktılar. Les touristes sont descendus des avions. Turistler uçaklardan indiler çoğul olduğu için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dans içinde anlamına gelen bu edat yer bildirmesine rağmen isimlerle beraber, yani tanımlıklar, buna article deriz. Tanımlıklardan önce kullanırım. Örneğin arkadaşlar, dans la boutique dükkanda, dans le marché markette, dans la maison evde, dans le cinéma sinemada. Örnek cümlelere görelim arkadaşlar.
Les tables sont dans le bureau. Masalar bürodadırlar. Les chasseurs sont dans la forêt. Avcılar ormandadırlar. Mon oncle travaille dans le bureau. Amcam büroda çalışıyor. Tes livres ne sont pas dans mon sac. Senin kitapların çantanda değildir arkadaşlar. Chez edata geldik arkadaşlar. Bu edatı birinin evinde, evin veya in okulunda, lere, lara, in devrinde, zamanında anlamlarına gelir. Örneğin arkadaşlar, nous allons chez vous, evinize gidiyoruz. Vont-ils chez eux, onlara gidiyorlar mı? Les élèves rentrent chez eux, öğrenciler evlerine dönüyorlar. Chez les Turcs, l'hospitalité est une tradition nationale. Türklerde misafirperverlik ulusal bir gelenektir. Chez les anciens, on savait forger le fer. Eskilerde demir dövme işi biliniyordu. Chez arkadaşlar bu işlevini üstlenir. Sur edatı arkadaşlar üzerine, üstüne, üzerinde, üstünde anlamını gelmektedir. Örnek cümleleri görelim. Tu vois un vase de fleurs sur la table. Masanın üzerinde bir çiçek vazosu görüyorsun. Mon fils a mis les livres français sur la serviette. Oğlum Fransızca kitabını çantanın üstüne koydu. Il y avait de la neige sur la montagne. Dağın üstünde kar vardı. La robe de ma tante est sur celle de ma mère. Halamın elbisesi anneminkinin üstündedir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zor değildir. Sadece ufak, az veya ufak tefek pratiklere ihtiyacı var. Yoksa edatlar o kadar zor değil. Sous edatı bir şeyin altında anlamına gelmekte beraber herhangi bir eşyanın ve cismin başka bir cismin altında bulunduğunu belirtir. Örneğin arkadaşlar, vous voulez vous asseoir sous l'arbre. Vous voulez vous asseoir sous l'arbre. Ağacın altında oturmak istiyorsunuz. Les hommes se reposent sous la tente. İnsanlar çadırın altında dinleniyorlar. J'ai marché sous la pluie depuis le matin. Ben sabahtan beri yağmurun altında yürüdüm. La serviette de Denise est sous de celle de ma sœur. Deniz'in çantası ablamınkinin altındadır. Devant edatı arkadaşlar, devant edatı bir şeyin önünde anlamına gelmekte ve herhangi bir eşyanın ve cisminin başka bir cismin ve eşyanın önünde olduğunu belirtir. Örneğin arkadaşlar, nous avons vu une rivière devant la montagne. Dağın önünde bir nehir gördük.
Nous voyons une maison devant le musée. Müzenin önünde bir ev görüyoruz. Le directeur parle avec mon père devant son bureau. Müdür bürosunun önünde babamla konuşuyor. Derrière arkadaşlar, derrière edatı arkasında anlamına gelir ve herhangi bir şeyin bir başka şeyin arkasında olduğunu ifade etmekte. Örneğin arkadaşlar, il y a un village derrière cette montagne. Bu dağın arkasında bir köy vardır. Le chien est derrière la chaise. Köpek sandalyenin arkasındadır. Les moutons du paysan sont derrière la ferme. Köylünün koyunları çiftliğin arkasındadır. Alıştırmalar yapacağız arkadaşlar ve bu şekilde bu ders sonlandırmış olacağız. A, D, dans, chez, sur, sous, devant arkadaşlar boşluk yerlerde yazmaya çalışacağız. Il y a l'eau dans la bouteille. Evet arkadaşlar, burada hangi edat kullanabiliriz arkadaşlar? Il y a l'eau dans la bouteille. Şişenin içinde su vardır demektir. Evet, il y a de l'eau arkadaşlar. Burada daha çok belirlenmeyen bir tanımlık gibi geliyor bu de arkadaşlar. Ama alıştırma olarak da sorun değil. Alıştırmalar olarak kullanabiliriz. Problem yok. Nous sommes allés Paris arkadaşlar. Paris'e gittik arkadaşlar. Nous sommes allés yönelme durumu olarak à Paris deriz değil mi arkadaşlar? Le père de Cengiz est venu. Cengiz'in babası Cengiz'e geldi arkadaşlar. Venu arkadaşlar, hangi edat kullanıyoruz burada? Chez kullanıyoruz. Chez lui. Mes affaires sont la table arkadaşlar. Eşyalarım masanın üstündedir. Evet. Sont sur değil mi? Sur kullanıyoruz burada. Sur la table. Ces cahiers proviennent, evet, l'usine arkadaşlar. Bu defterler fabrikadan geliyor arkadaşlar. Hangi edat kullanıyor burada? Ces cahiers proviennent de edatı kullanıyoruz arkadaşlar. Le chat est, evet, çatının üstünde, kedi çatının üstünde arkadaşlar. Le chat est, evet, sur le toit deriz. Daha doğrusu sous le toit arkadaşlar. Altında. Evet, sur diyebiliriz. Sous de geçer. Le chat est sous le toit diyebiliriz. Il y a quelque chose. Arkadaşlar, la voiture. Arabanın içinde bir şey vardır. Hangisi kullanıyoruz burada? Il y a quelque chose dans kullanıyoruz değil mi?
Devant la voiture arkadaşlar. Ben de yanılıyorum, değil mi? Bak, il y a quelque chose devant la voiture. Arabanın önünde bir şey vardır. Arabanın içinde bir şey vardır de kullanabiliriz. İkisi de alternatif olarak ikisi de doğru. Devant, dans kullanabiliriz bu şekilde. Bugünkü dersimiz bu kadardır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yine sizleri bekliyorum. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Au revoir les amis.